Roller değişti desek pek de yanılmayız. Rakip kaleye yükleniyor ICA Yavuz Sultan Selim Köprüsü. Ömer. Yükseklik kazandırdı Emre. Gelişine vurdu. Dışarı gitti. Ömer Yalçıntaş. Ömer vuruyor ve gol! Yavuz Ömer Yalçıntaş. Ömer vuruyor ve gol! Yavuz Kontrolü sağda Ömer. Kaleyi karşısına aldı yine Ömer. Vurabilir. Ömer ters tarafı iyi gördü o bölgede. Şimdi İbrahim. Tek top. Ecevit içeri doğru çevirdi. Bir dokunuş ve gol! Can. Ters tarafa doğru orta geldi. Ömer Faruk boşta kaldı. Kale boş. Ömer dokundu. Son anda Okan Çakır. Sol tarafa doğru Salih. Dokundu Emre. Yerden pas Ömer cezada. Ömer yerden vuruyor, direğin yanından dışarı gidiyor. Rakip yarı sahaya geldi neredeyse. Pası Gökalp. Hata yapıyor Gökalp. Hızlı hücum şansı oluyor İbrahim. Murat'a doğru. Murat çaprazda, Murat açılar. Murat dokunuyor. Kaleye doğru gol! İbrahim. Alper tek top bıraktı Ömer'e doğru. Ömer. Alper'in koşusu var yine. Ömer kendi vurdu Okan Stil. Salih. Emre. Kontrol sağda Emre. Emre çizgi üzerinde. Emre son çizgide içeri doğru çevirdi. Önünde kalır mı? Bir vuruş geliyor ve gol! Salih. Emre. Kontrol sağda Emre. Emre çizgi üzerinde. Emre son çizgide içeri doğru çevirdi. Önünde kalır mı? Bir vuruş geliyor ve gol! Avantaj devam ediyor Furkan. Furkan çizgiye bıraktı. Can Özyapıcı. Can doldurdu içeri. Furkan dokundu. Sefa'ya da kaldı. Sefa ayağının dışıyla dışarı gitti. Kurtardı Cemalettin'den. Sefa bir kez daha geldi karşısına. O bölgede Cemalettin topa dokundu. Hızlı hücum olabilir. Şimdi Burak Melek karşı karşıya. Ömer yanında. Burak vurdu, gol! Sağ tarafa Cevit. Ecevit kaleye baktı. Savunmadan dönüyor vuruşu. Mehmet ileriye bıraktı. Ömer karşı karşıya. Ömer Faruk vuruyor. Dışarı gidiyor. Burak açarıyor Burak. Cemalettin geldi geriden. Burak, Cemalettin yerden pası Kenan'a. Kenan vurmadı. Geriye bıraktı. Cemalettin vuruyor ve top. Furkan. Ersel dokundu. Burak'ta kaldı. Burak çaprazda. Burak'ın vuruşu dışarı gidiyor. İş var Murat. Döndü Vural. Vural'ı sakladı. Pasını bıraktı. Murat kaleye baktı. Murat'ın vuruşu Ömer.